Sometimes the changes that we so badly long for disappoint us. It's good to have the reliable and consistent C S G O Fast with its most profitable cases, familiar classic games, a generous bonus system for leveling up.
Thank you.
Epic case battles, a trusted trading platform.
Nice try.
Gerçekten smoke'tan yürüdüm. Onların kafasını sikeyim.
Geldi zaten.
Ya o, o amına koyayım ama ya.
Olduğunu biliyor. İlk A W P'yi vurması gerek. Aslında Apex Cross'unda... Ya siktir git, ne alaka ya?
Lan kanka anamı anamı siktim ya. Bunu hiç unutmayacağım ya. Bunu hiç unutmayacağım ya.
Dik dedik. Özgür geldi, yakala şunu. beş mermi. Güzel. Woxic yakalıyor. Alıyoruz bu roundu da. ona dört. Batumi.
Yapmıyoruz round başında. Yani buna gerek yok ama ekonomimiz çok iyi değildi ama.
Anasını siktim. Aptal orospu. Çocukların hepsi solda olacaktı ve hepsi yarrağı.
Yani C L sıkarak çıkmış zaten.
Yakaladı onu Wallbang'den ve durumu üç üç yapıyoruz.
Oğlum vuruşlara, ölüşlere bak amını sikeyim değil mi?
Nefesim kesildi valla.
Nice, nice beyler.
Toplam roundda verdikleri hasar sayısı otuz dokuz görünüyor şu an. Efendim?
Bu neymiş öyle? Woxic'ten bir kill daha. Woxic! İnanılmazsın çocuk. Bravo, on üç dört. Özgür oynadı. Oy. Xantares.